Merhabalar, hoş geldiniz. Bundan böyle kanalımda cevaplıyorum ee, adı altında böyle minik minik videolar çekeceğiz. İtiraf ediyorum, Sinan Canan'ın Soruyorum videolarından esinlendim cevaplı yorumu bulmak için. İlham oldu kendisi bana. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Ee, bundan böyle böyle küçük küçük videolarla, işte maillerle, D M'den gelen mesajları ya da burada yorumdan gelen soruları kendi çapımda cevaplamaya çalışacağım. Çünkü çok fazla mail geliyor. Yani hepsine yetişmem imkansız. İşte şöyle hastalığım var, şu niye böyle, böyle hastalığım var, bu niye böyle. Hemen size çok ufak, basit bir yöntem öğreteceğim. Neden hastalandığınızı bulmak için önce hastalığınızın başladığı dönemde yaşadığınız çatışmaya bakmanız gerekiyor. Orada neler yaşadınız, aklınızdan neler geçiyordu, neler hissediyordunuz, neye inanıyordunuz? Bir kere temel, e, sorumuz bu. Başladığı dönemde ne yaşıyordunuz? E, ikinci şey ise ilgili organla, e, biraz sohbet edip biraz o ilgili organın ne manaya geldiğini bilmek. Mesela e, yumurtalığımda kist var. Efendim Betül Hanım, neden, neden benim yumurtalığımda kist var? E, şimdi çok basit bir şey, e, düşünmenizi istiyorum. Yumurtalık ne işe yarar? Yumurtalıklarımız çocuk yapmaya, bebek. Ha, o zaman yumurtalık kistlerinde benim çok bilinç dışımda ya da bilinçaltımda ya da bilincinde olduğum bir çocukla ilgili, çocuk sahibi olma, anne olmayla ilgili bir problem var demek ki. Korkularım var, kaygılarım var, endişelerim var. İşte üst nesilde annemin çocuk kaybı olmuştur. Ben de hamile kalıp çocuk doğurmaktan korkuyorumdur. Ee, bilinç dışımda ama farkında değilimdir. Ee, annemle çok kötü bir ilişkim vardır. Ee, bu dünyaya doğmak istememişimdir ve küçükken demişimdir ki ben evlenmeyeceğim ve çocuk doğurmayacağım. Kendimi bu şekilde kodlamışımdır. Ee, ya da kaybetme korkum vardır. Ee, işte yine üst nesillerden gelen ya da benim şahit olduğum bazı durumlardan dolayı kaybetme korkum vardır. Ee, dolayısıyla yumurtaları kendime tutarım, kist haline getiririm. Çünkü regl olup atacağım ya, atmamak için tutarım. Biraz buraya bakmak gerekiyor. Ee, ez cümle, her hastalığınızla ilgili, e, çatışmayı aslında siz bulabilirsiniz. Organınızın ne anlam ifade ettiğini düşünerek. Mesela testis kanseri. Testiste ne oluyor? Yine aynı şekilde sperm değil mi? Çocukla ilgili. Ee, ailedeki çocuk ölümleriyle ilgili, çocuk kaybıyla ilgili, benim torunum bile öl-, ölmüş olsa, mesela ben büyük baba olarak onu, o anayı, o yası tutamadıysam, torunumu yerine getirmeye çalışıyorsam bilinç dışımda testis kanseri olma ihtimalim var. Ee, yine aynı şekilde başka bir şey düşünelim. Mesela meme problemleri, meme hastalıkları. Meme neyle ilgili arkadaşlar? Gene anne olmakla, kadın olmakla ilgili.
Ee, artık herkes biliyor işte sağ tarafımız eril tarafla ilgili, sol tarafımız daha dişil tarafla ilgili, annemizle ilgili. O zaman düşüneceğiz. Ben e, eril tarafla ilgiliyse, sağ tarafımdaki memede bir problem varsa acaba ben eril birine mi kızgınım, babama mı kızgınım, işte eşime mi kızgınım, partnerime mi kızgınım, orada mı bir şeyler var? İşte sol tar- sol mememde bir şey varsa anneme mi kızgınım, e, çocuklarımla mı ilgili bir şey yaşıyorum? Buralara bakmak gerekiyor. Efendim şimdilik benden bu kadar. Benim e, çocuklarım geldi. Markete gitmişlerdi. <laughs> Kısa bir video çekeyim dedim. Benimkiler geldiler. Şimdilik bu kadar. E, daha sonraki videolarda kısa kısa bu şekilde görüşmek üzere. Cevaplıyorum'a hoş geldiniz. Güle güle efendim. Bir sonraki Cevaplıyorum programında buluşmak üzere. Hoşçakalın.